Beş yıl Amerika'da kalmış. Amerika'da.
Oh yeah, America cool.
Evet evet, Allah'ın sevgili kulu işte işleri rast gelsin. Celali İnternet Şirketi, buyurun. Ha! Yine lahmacun. Bekle bekle. Görüşmeyi mahvettiniz ya. Gidin pizza falan yiyin kardeşim. Sinirlenmeye başlıyorum ama. Hadi bey. Yine Amerika'dan arıyorlar herhalde. Al şunu bir konuş bakalım.
Hello. Yes. No. Yes. No. Yes. No. Yes. No.
Ne diyor?
Deminki adam arıyor yine. Şey, menemen yapacaklarmış. Önce soğanları mı atacağız yoksa biberleri mi diyor.
Hay Allah'ım ya. Bütün çatlaklar da bizde. Neyse söyle bakalım. Malların teslimatını ne zaman yapacağız?
Tamam, söylüyorum. Have nice Blackboard. I go to cinema, Evervector, Chicken Mini, Blue Colors, Obeniton, Adidas, Levi's, Nike, OK.
Ne dedin ya sen? Popstar dedin değil mi?
Dedim ki öyle popstar yarışmacı gibi stres yapmayın dedim. Rahat olun dedim. Sonra malların teslimatını sordum.
<laughs> Aferin sana. Çok şakacı adamsın.
I don't understand anything do you speak? İngilizce Türkçe hadi.
Ne dedi Turkish Murkish dedi. Eee diyor ki ha sen gerçekten Türk müsün ya? Ben seni ilk gördüğüm andan Amerikalı sandım. Öyle akıcı ve güzel konuşuyorsun ki. İnan ben şaşırdım. Yalakalık yapıyor işte kendi çapında.
Vay be aslanım. Acayip gurur duydum şimdi. Hadi konuya girelim artık.
Eee they, they taste what, one, when, why, what time, how often, how much, how many, oh yeah.
I am sorry, but I don't understand anything. Are you sure you can speak English?
Ne diyor?
Ya adam diyor ki sen sen bana şimdi malları falan da bize bir şeyler ısmarla. İçelim kendimize gelelim diyor.
Hakikaten ya. Çok ayıp oldu adamlara. Sor bakalım ne içerler.
Drink the coffee water, drink what?
Oh, espresso please.
I don't understand it's possible.
Ekspres falan dedi değil mi?
Evet, ee, çay getir diyor. Ama acayip canım çekti diyor. Ekspres olsun, hiçbir yere uğramadan gelsin diyor.
Kızım duydun hadi bey. Hemen çay getir.
Neyse biz dönelim konumuza. Always, usually, often, sometimes, never, International Hospital, Nokia, Connected, Galleria, Carousel, Interpossible, Terminator, Elsa Bağlar diyor, Avrupa yakası, what is your address?
What are you talking about? We have no time. Our car waiting ten minutes later.
Sen ne dedin ya? Baba falan İngilizce mi bunlar?
Ya dedim ki babacığım, sana buraya çaydan kahveden bahsediyorsun. Burası Avrupa'nın en büyük şirketlerinden birisi. Kendine çeki düzen ver dedim. Sonra malların teslimatını sordum.
Aferin sana. Kendimize armağan satalım biraz. Onlar ne dedi? K, E, G falan dedi.
Onlar dediler ki ha, siz hiç uğraşmayın teslimatla falan. Verin kargoya gitsin. Kargo. <laughs>
Ya delirmiş mi bunlar? iki yüz ton mal. Hem de su borusu. Nasıl verelim kargoya, çevirsene.
Boru boru, water boru, two hundred, one boru. Car don't go very, very problem. What is the it's the boru.
Michael, I will got to go. If you make me like crazy man, I won't be good for us.
You are a for.
Oh, nereye gidiyor yahu? Nereye gidiyor bunlar Hadi Bey? Ne dediler?
Vallahi çevirmesem daha iyi ama neyse. Bir çay söyle iki saattir gelmiyor diyor. Sizin çaycınız adı Dursun diye mi soruyorlar?
Bana bakın, başlayacağım sizin çayınıza da kahvenize de.